Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Tofaş'ın ön fren balataları nasıl değiştirilir adım adım ondan bahsedeceğim size. Şu şekilde balatalarını da arkadaşlar balatalarımız bunlar. Bunlar 40 liraya aldım. Şu içinde gördüğünüz sarı parçacıklar pirinç arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar fren değiştirmeye bakın. Şurada pimler var. Karga burnuyla aynısında aynı pimlerden altında da var. Önce bu pimleri alacağız. Abi şöyle şeyi çekecek şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu pimleri alıyoruz. Şöyle kenara koyuyorum. Aynı pimlerden altta da var. Şimdi pimleri aldık arkadaşlar. Şöyle bir ısıyla çalışan malzeme olduğu için arkadaşlar birbirine kaynamasın diye önce bir çekişle tozunu atıyoruz. Şu gördüğünüz pimi arkadaşlar bir tornavida yardımıyla bakın. Burada dikkat etmemiz gereken şu yaylar arkadaşlar. Yaylar pimin yatağına girmemesi lazım toplarken. Şuradaki de şekilde bu yaylar da bu şekilde balatayı tutması lazım. Pimi çakıyoruz arkadaşlar arkaya doğru. Şöyle. Evet bakın. Pimimiz düştü, ilk pimimiz. Aynısının altta da var. Pimi bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde takacağız sonra toplarken. Delikler yukarı kısma, dış kısma doğru gelecek. Kalın kısmı merkeze basacak. Şu şekilde takılacak. Aynı pimden altta da var. Onu da alıyorum. Evet. Şu an merkezimizi böyle tıklayarak, elimizle de tutarak biraz aşağıya şöyle tıklayarak tıklayarak bu şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Merkezimiz bu. Balatalarımızı da yine tornavida yardımıyla şu şekilde yerinden çıkarıyoruz. Bakın.
Çıkan balata, takacağımız balata. Bayağı bir bitmişler arkadaşlar. Aynı şekilde. Şimdi burada şöyle bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Frenler sıkmasın diye, kitlemesin sıkmasın diye şu gördüğünüz şu merkezi şöyle pas sökücü yağlayıcıyla sadece merkezi arkadaşlar yağlıyorum. Şu kolu alayım. Şu şekilde arkadaşlar merkezi iteceğim. Yalnız bu işlemi yaparken fren hidrolik kapağı açık arkadaşlar. Bakın şöyle itiyorum. Gördünüz mü? Bunun amacı frenlerde sıkma yapabilir arkadaşlar. Olabildiğince ittik arkadaşlar. Tabii bir de bunu işkence falan da kullanabiliriz. Bunu itmezsek merkez önde olduğu için yeni balataları taktığımızda fren merkezini yerine oturtamayız. Kanalı çekelim abi. Balatanın oturacağı kanal. Bakın arkadaşlar şu yayımız burada duruyor. Balatayı şu şekilde alıyorum. Şu yayı kaldırıyorum. Şu şekilde bakın. İş yardımıyla. Bakın. Balatamız yerine oturdu. Aynı şekilde diğerini de takıyorum.
Allah. Allah.
Evet. Bu balatamız da oturdu yerine. Fren merkezinin arkadaşlar şöyle kertiği var. Şu bahsettiğim yayın arkasına takıyoruz bakın. Şu alttaki yay içeride kalacak şekilde takıyoruz. Merkezi biraz daha itmemiz gerekiyor. Bir saniye arkaya bakın. Merkezimizi biraz daha itiyoruz arkadaşlar geri. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaylar içeride kalacak.
Alt pimi takıyorum öncelikle. Kızağına sürüyorum arkadaşlar. Şöyle yerine oturtup çekişle çakarsanız bakın kızağına girer. Şöyle ortalı bir şekilde. Şimdi üst pimi takıyorum bakın. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Delikler balata tarafında olacak. Ondan sonra da pimleri tekrar yerine takıp 4 tane pimi işlemi bitiriyorum arkadaşlar. Bahsettiğim gibi fren hidrolik kapağı açık kalıyor ve araba yürütmeden önce frenleri pompalıyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Tekeri toplayıp diğer tekere geçeceğiz. Yapılan işlem bu arkadaşlar.